Sevgili arkadaşlar, daha önce de belirtmiştim, bütün ameliyatların riskleri var. Güvercin göğsü ameliyatının da riski var. Özellikle komşuluk yaptığı organlarda yaralanmalara sebep olabilir veya bazı damarları zedeleyebiliriz. Bu nedenden dolayı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ameliyat esnasında ve sonrasında takibe çok önem vermemiz gerekiyor. Hatta koter kalbe çok yakın olduğundan dolayı ritim problemlerini bile görebiliriz. Özensiz bir cerrahi sonrasında hayati tehlike bile yaşatılabilir. Bunlara dikkat edeceğiz ve zaten şu anda teknolojik olarak anestezi cihazları çok mükemmel. Kişinin kalp, solunum, her türlü fonksiyonlarını, tansiyonunu bize monitörize etme imkanı veriyor ve anestezi bunu ameliyat esnasında takip ediyor. Bu değerlere göre hastaya müdahale edilmesi lazım. Herhangi bir ameliyat esnasında ortaya çıkacak monitorizasyondaki anormallikler derhal müdahale edilmelidir. Bunun dışında eğer bir kanama oluşmuşsa zamanında tespit edilmesi hem tedaviyi çok ciddi kolaylaştıracaktır hem de hastada ameliyat sonrasında herhangi bir iz kalması önlenilecek. Bu tip müdahalelerde şunu unutmayalım. Cerrah çok önemli, takip çok önemli. Bir problem çıkmasından ziyade bu probleme zamanında müdahale edilmesi göz önünde bulundurulmalı ve çok yakinen takip edilmeli. Bazı problemlerin çıkması öngörülemez, tahmin edilemez ve engellenemez sevgili arkadaşlar. Uygun şekilde müdahale edildiğinde hem hastada herhangi bir iz kalmaz hem de o problemi de çözmüş olursunuz. Saygılar sunuyorum.